Dedeme kanıyla geliyorlar pehlivanlar. Bu Necip dayı diyor ki bizde diyor bir pehlivan var diyor. Bir de diyor bununla güreşir misiniz diyor. O da diyor ki o pehlivanlar ya diyor işin yok mu be ihtiyar diyor. İşte biz diyor Kayseri'yi Elazığ'ı fethettik geliyor sen bize Kanı'daki pehlivandan bahsediyorsun. Ya rica ediyorum diyor. Bir diyor şeydin diyor. Neyse getir hadi de güreşek diyorlar. Şimdi dedeme geliyor Necip dayı. Diyor ki pehlivan diyor. Bir diyor burada pehlivanlar var diyor. Tamam diyor gönlünü yaptım diyor güreşecek seninle diyor. Ondan sonra dedem şimdi kalkıyor. Ya diyor ihtiyarlıkta başa bela diyor böyle. Uf her tarafım ağrıyor falan diyor. Adamların yanına gidiyor. Yakın zaten böyle karşılıklı. Ondan sonra bu mu pehlivan diyor. O baş pehlivan biliyor musun? Pehlivanımız bu mu diyor. He bu dedi. Biraz dedemi yaşlı görüyor. Kendileri genç ya. Dedem yavru kalkıyor ki ızbandut gibi. Ondan sonra bu adamla güreşe tutuşuyorlar yani. Dedem bunu nasıl tutup da bir deve yuları verirse adam alttan bar bar bağırıyor. Deve yularını sen bilme. Deve yuları demek boynunu koltuğa almak yani. Kolun altına almak, bıraktırmanı bir çiftçamız gelse dedemi bıraktıramazmış yani. Pehlivan alttan bar bar bağırıyor. Beni kurtarın, beni kurtarın. Baş pehlivan bile. Beni kurtarın. Dedem bırakır mı? Buna sürttükçe şeyi.